Sana bir şey soracağım. Geçen gün başıma bir şey geldi.
Evet, dinliyorum.
Uzun bir yoldan dönüyorum. Yokuş aşağı iniyordum. Böyle bayağı da bir 3-4 dakika falan indim.
Evet.
Ondan sonra belli bir süre sonra baktım ki böyle frenlerde hafif zorlanıyorum. Böyle bir sertleşme falan oldu. Duramayacağım falan sandım. Biraz bir korktum yani. Böyle bir sesler falan gelmeye başladı.
Hı hı.
Ondan sonra neyse yol düzlüğe çıktı falan ama böyle bir ani bir panik yaptım ben. Böyle bir durumda ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz? Yani sebebi şu.
Ya da neden olabilir bu?
Aslında sebebi şu. Arabanın ağırlığı yaklaşık 2 ton, 1,5 ton. İçindekilerle birlikte bu daha da artabiliyor. Tabii el kadar minnacık fren pabuçları var. Yani işte fren balatası dediğimiz böyle minnacık 3-4 tane şey var. Diskleri sıkıştırıp durdurmaya yarıyor. Fakat siz sürekli yokuş aşağı gittiğinizde o 2 tonluk arabayı durdurmak için o sürtüne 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 böyle sıkıştırıyor ya diski. Artık bir süre sonra ısınmaktan işlevini yerine getirememeye başlıyor. Ve sen fren pedalına basıyorsun, hiçbir şey yok, bomboş. Hatta kokular gelir.
Aynen. Aynen.
Yani artık arabanın içinde duramazsın o kokular.
Bir ufak çaplı panik.
Evet. Tabii korkutucu bir şey çünkü ayağın altında fren yok gibi akıyor araba. Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Burada en güzel yapacağımız hareket motor freni dediğimiz aslında vites düşürmeyi yapacağız. Örneğin işte bak buradan size göstereceğim. Şu an drive moduna gidiyorum. Otomatik arabaların, otomatik vitesli arabalardan bahsediyorum. Drive modunda gidiyoruz. Bunu manuele geçiriyoruz. Kendimize doğru çekip daha sonra şu anda da mesela yokuş aşağı iniyorum. Bir vites aşağı doğru çektim. Eksiye doğru çektim. Veyahut da direksiyon üzerinde kulakçıklar varsa sol taraftaki eksi yapar. Motor vitesinizi düşürür. Sağ taraftaki de vitesini büyütür. Sol taraftakine bir kere tıklarsınız. Motor devrini zaten yukarı doğru, bakın sesi de biraz geliyor olabilir. Motor devri artar. Bu araba kendini sıkmaya başlar. Hızlanmasını engeller. Ve bu sayede de siz fren kullanma ihtiyacınız azalır. Frene basmadıkça da ne oluyor? Tabii ister istemez ısınmanın önüne geçiyorsunuz ve fren artık tekrar işlevini yerine getirir halde kalıyor. Eğer ki yetmedi, bir kere daha eksiye çekersiniz. Çünkü araba çok dik yokuş olabilir. Hızlanmak istiyor olabilir. Siz de fren kullanmak istiyorsunuz ister istemez. Vitesi birkaç kez daha düşürebilirsiniz. Aynı zamanda hafifçe frene tekrar dokunup arabanın hızlanmasını dengeli bir şekilde biraz fren, biraz motor freniyle inerseniz frenleriniz ısınmaz ve çok rahat bir şekilde gideceğiniz yere varırsınız. Aksi takdirde arkadaşlar fren tutmadığı zaman da Allah korusun kontrol dışı kalır. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir konu. Lütfen bunu aklınıza bir yerinize not edin. İlla ki bir gün başınıza gelebilir. Motor freniyle yani vites küçülterek inmeyi ihmal etmeyin. İyi miydi efendim sizin için?
İyi, teşekkür ederiz bu bilginiz için.
Ben yine bekleriz. Teşekkürler.